Merter Tekstil Toptancıları'na gidiyorum. Benimle gelin. Sabah 6'da kalkıp yola düştüm. Sıfır makyaj. Toptancılar beni hep en doğal halimle görüyor. Bu kadar erken gitmemin sebebi güzel ürünlerin tükenme hızına inanamazsınız. Öncelikle Güngören'e uğrayacağım bugün. Orada biraz işlerim var. Sonrasında Merter'e geçeceğim. Güngören'de ürün aldım. Sadece birkaç firma var. Hızlıca onları dolaşıyorum. Çok güzel ürünler gelmiş yine. Yenilere bakıyorum. Büyük firmalar adetli alım yaptıkları için ürünler tükenmeden sabah erkenden seçmek gerekiyor. Buradan alacaklarımı seçtim. Hemen arabaya atalım ve Merter tarafına geçelim. Çalıştığım firmaların çoğu zaten Merter tarafında. Merter'de benim toptancılarımın ağırlıkta olduğu cadde saat 10'da araç trafiğine kapanıyor. Tam olarak bu caddeden bahsediyorum. O yüzden saat 10 olmadan buradan çıkmaya çalışıyorum genellikle. İlk durağım genellikle Dilvin. Hemen burada da beğendiğim ürünleri seçiyorum, arabaya atıyorum ve diğer firmalarımı dolaşmaya başlıyorum. Mümkün olduğunca keten, pamuklu ürünleri tercih etmeye çalışıyorum. Tek tek çalıştığım bütün firmaları dolaşıyorum. Yeni neler varmış hepsine bakıyorum. Her hafta bu şekilde. Yenilerle bagajı doldurdum. Son paketi de arka koltuğa koyuyorum ve artık mağazaya gitme zamanı. Dönüş yolunda trafik vardı. Ben de aklımda aldığım ürünlerle kombinleri düşünmeye başladım. Vitrini nasıl yapacağımı planlıyorum. Bu arada soranlar oluyor. Mağazamız İstanbul Göktürk'te. Gelebilen herkesi beklerim. Mağazaya gelemeyenler için online satışımız da var. Hesabımı buraya bırakacağım. Dilerseniz inceleyebilirsiniz. Artık girip mağazamızı açalım. Arabadan poşetleri taşıdım. Bu kısım beni bayağı yordu. Şimdi kapıyı açalım. Hayırlı, bereketli bir gün olsun inşallah. Hemen tabelamızı da açığa çevirelim. Bir fit check yapıp hemen işe koyulma zamanı artık. Bahçe takımını çıkarmakla başlıyorum. Bugün işim çok. Bütün ürünler açılacak, ütülenecek, etiketlenecek, reyonlara yerleştirilecek, vitrin yapılacak. İşimi çok severek yapıyorum ama özellikle pazartesi günleri bayağı yorucu oluyor benim için. Burada çektiğim videolarda da bu işin aslında biraz arka planını göstermeye çalışıyorum size. Çünkü çok fazla mesaj geliyor ki ben de butik açmak istiyorum diye. Sabah 6'dan beri koşturuyorum. Çok acıkmıştım. Hemen kendime hızlı bir kahvaltı hazırladım. Enerji toplamam lazım. İşe koyulacağım. Aldığım ürünleri açmaya başlıyorum. Sırasıyla hepsini açacağım, kontrol edeceğim ve reyonları yapacağım. Dilvin'den öyle güzel bir keten ceket aldım ki baksanıza güzelliğine, bayıldım. Fotoğraf çekimlerini de genelde salı günü yapıyorum. Hemen yeni gelen ürünleri giyiyorum, fotoğraflarını çekiyorum ve sosyal medya hesaplarımıza, web sitemize ekliyorum. Duruma göre gerekirse ekstra siparişlerimi veriyorum ve hafta içi yeniden Merter'e gitmem gerekebiliyor. Paketleri açma işi bittikten sonra ütüleri yaptım. O kısmı pek çekmemişim. Reyon yaparken de benim biraz renk takıntım var. Uyumlu renkleri, birbiriyle kombinlenecek ürünleri birlikte yapmaya çalışıyorum genelde. Şöyle bir kısa mağaza turu da yapmak istedim. Mağazayla ilgili içerikler çekmeyi de çok seviyorum. Eğer isterseniz onları da çekebilirim. Size reyonlarımı göstermek istiyorum şimdi. Bu kısmı biraz daha toprak tonlarında böyle haki yeşiller, kahveler, bejlerin olduğu bir reyon olarak yaptım. Bu askılıkta ise daha çok mavi tonlarını ve camel tonlarını kullandım. Bu iki rengi çok yakıştırıyorum.
Şimdi yeni gelen ürünleri de orta askılığa astım. Şu keten ceketin güzelliğine bakar mısınız? Çekimi için gerçekten sabırsızlandığım ürünlerden biri. Hemen kendime de ayırdım. Ortadaki masaların üzerine böyle katlayarak koyacağım ürünleri koyuyorum. Genelde basiclerimiz var. Elbiselerimiz ise uzun askılıkta arka tarafta. Çok güzel elbiseler de gelmeye başladı. Yaz sezonu benim için elbise demek. Son dönemde en sevilen elbisemizin yeni rengini gösteriyorum burada size. Bu sezon bir leopard modası var ki önünü alamıyoruz. Ben de getirdim o yüzden. Ve tabii ki yazın olmazsa olmazı ketenler. Bu kısımda da keten ağırlıklı ürünleri koydum. Uzun arayışlar sonucunda bulduğum astarlı beyaz keten pantolonumu gösteriyorum size. Muhteşem parçalarım var bu hafta yine. Bu pazartesi de bu şekildeydi.